Evet, merhaba arkadaşım, ben Sinan Altıntaş. Bugün sana yine çocuğum ve eşimle geldiğim bir mekandan sesleniyorum. Bugünkü videoda anlatmak istediğim mevzu aslında çok enteresan bir konu. Yani aslında eski sevgiliyi geri kazanmayı en çok sağlayan ve önünde bir engel olarak duran en önemli konu aslında. Bu da inançların, yani insanın bir bebekken belirli yaşa kadar, yani sonuçta ölene kadar bir bilinçaltı var. O bilinçaltı şekillenmeye devam ediyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bilinçaltında senin bir takım programların var, kodların var. Yani eğer bilinçaltındaki kodlama şöyleyse, ben sevilmeyi hak etmiyorum, dolayısıyla kimse beni sevmeyecek şeklinde düşünüyorsan, böyle bir bilinçaltına sahipsen sürekli terk edileceksin, sürekli acı çekeceksin. Çünkü inancın tecrübe olarak hayatında sana geri döndüğüne göre senin inancın böyle oldukça yaşadığın her ilişkide sonuç itibariyle tekrar hayal kırıklığına uğrayacaksın. Bu çok önemli bir mevzu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Annenin karnından itibaren bu yaşa gelene kadar sürekli bir kodlanma ve programlanma halindeydin. Halindesin hatta. Dolayısıyla eğer bu böyleyse, yani annenin karnında mesela annenin bir konuyla ilgili herhangi kısıtlayıcı bir düşüncesini duymuş olabilirsin mesela. İşte veya herhangi bir şey üzüldüğünü duymuş olabilirsin. Onunla orada senin bilinçaltın şekillenmeye başladı. Dolayısıyla bu çok önemli. Yani eğer şu anda ki geldiğim bu son noktada problemin eski sevgiliyi geri kazanmaksa bunun altındaki inançlar neler olabilir? Bu arada bağıra bağıra konuşuyorlar burada. Bizim çekim yaptığımızı gördükleri halde neyse. Yani senin inançların neyse eski sevgiline onu yansıttın ve terk edildiysen de bu da senin inançlarınla alakalı bir şey. Yani şunu soracaksın. Geldiğin bu noktada en çok korktuğun şey ne? Bunu sor kendine. Mesela kaybetme korkusu, yalnız kalma korkusu olabilir. Bunun altında nasıl bir inanç var? Bunu sorgula. Yani yalnız kalacağımdan korkuyorum. Çünkü kimse beni tercih etmeyecek biliyorum. O yüzden eski sevgilimi geri kazanmalıyım gibi birçok inanç olabilir. Burada birçok inançtan bahsedebilirim ama burada kısa videoda her şeyi anlatmayacağım. Daha sonra böyle bir videoda teferruatla anlatabilirim. Ama anlattığım şey şu. Yani senin şu andaki aldığın bu sonucu, yani onu terk etme sonucunu zihnindeki düşüncelerin ve inançların tetikledi. Bunların kökenine iner ve bunları doğru bir yöne doğru çekersen o zaman eski sevgilini geri kazanma noktasında çok iyi ilerleyebilirsin. Çünkü tüm inançların davranışlarına, düşüncelerine, eylemlerine ve duygularına yansıyor. Bunları olumlu anlamda kendi eline alırsan o zaman düşüncelerin, duyguların, eylemlerin, hareketlerin her şey değişecek ve eski sevgilin de buna şaşıracak. Çünkü senden ummadığını, tahmin etmediği şeyleri yapmaya başlayacaksın. Bu da onu inanılmaz olumlu anlamda şaşırtacak bir olaydır. Bu şekilde de onu geri kazanmaya doğru gidebilirsin diyorum. Bu bağlamda ne yapacağımı bilmiyorum diyorsan ben sadece böyle olan insanlara yardımcı oluyorum. Yani eski sevgililerini geri kazanmakla ilgili ne yapacağını bilmeyenlere ciddi anlamda hem kafalarındaki blokajları kaldırmakla ilgili hem de yapacaklarıyla ilgili önemli ipuçları veriyorum. Bana dön, seninle 15 dakikalık ücretsiz bir görüşmede görüşelim ve bu konuyu ele alalım, eski sevgilini geri kazanalım diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.